Burada valizleri taşımaya başladık.
Aldık beni de göster.
Evet, valizleri götürüyoruz hadi.
Beni göster.
Seni gösterdim.
Hadi. Aşağı.
Şimdi burayı açıp güzel bir yer yapmam lazım.
Hadi bay bay.
Valizleri koymak için. Sadece şurası gözüküyor. Elini çek oradan.
Hı?
Elin gözüküyor. İsa elin bak oradan şey yapıyor.
İsa.
Şu çocuklar durun.
İsa nereye lan, köye mi?
Şunu koyduk.
Sen kimsin lan? Ya.
Diğerini de koyalım. Galiba yetmeyecek.
Araba benim. Niye?
De valizin üstümüze düşmesi yok mu?
Böyle iki taneyi bu şekilde yaptık.
Nereye?
Sen şu,
Köye gidiyor. Köye mi gidiyorsun? Çık çık çık. Köye mi gidiyorsunuz?
şunları alayım.
Yok gitmiyorlar. Evet gitmiyorlar.
Oy Asaf.
Ne çarpıyor geliyor. Amına koyayım. Oğlum bu ne lan? İki tane poş.
Şunları da yerleştirirsek bitmiştir zaten. En çok zaten iki valiz getirdim aslında. Diğerleri hep hediyelik. Şimdi burayı tamamen yerleştirdik. Valizi düz koydum. Şimdi kapatalım. Şapkalarımı çıkarır mısın? Dur şapkalarımı da koyayım. Bunlar çok önemli. Tamam kapat. İsa'cığım kapat. Hadi kapat kapat kapat. Kapattık.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler. Bunları da aldık yolculukta yemek için çocuklara. Şimdi gidiyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Evet, ailecek hazırlık <laughs> hazırlık yaptık.
Yaptık. Erzurum'a gidiyoruz.
Valizleri de koyduk. Hadi.
Heyecanlı heyecanlı.
Hadi şoför bey.
Gezdireceğim hani. Ya Allah bismillah.
Hadi Erzurum'a gidiyoruz, Erzurum'a.
Ya Allah.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuklar İsa o.
Şöyle bize gelmişti. Ben kaleciydim. Berat bir gol attı.
Arabayı park ettik. Şimdi markete gireceğim. Birkaç eksik var, onları alalım. Arabayı yıkatıyoruz. Bekliyoruz. Evet. Araba yıkanırken hani böyle şey olurdu ya. İnşaat yıkımları falan. Böyle yaşlı amcalar izler. Ah, şu an biz o durumdayız. Gerçekten çok zevkli oluyormuş. Eşimin kuzeni geldi. Şimdi arabanın son kontrollerini yapıyoruz. Hani bir sıkıntısı var mı falan diye bu şekilde.
Tam gidiyor. Ha, araba var dışarıda abi.
He?
Araba var.
Onu bir temizle ya.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi.
Yenge Allah için sen, yenge sen dua psikolojisi ya.
Evet. Köprü gözüktü. Köprüyü geçtikten sonra gerisi çok kolay. Gidiyoruz.
Köprü çok güzel.
Aynı.
Hala yoldayız. Şu an saat dört buçuk.
Geçtik mi?
Geçti tabii.
Çocuklar yattı. Ama trafik var şu an. Gündüz oldu. Ve öyle bir trafik var ki.
Ama ben yer miyim? Ben yemem.
Yaklaşık iki saattir trafikteyiz. İki saat oldu.
Dönüşte niye sıkıntı var?
Gerçi sahaya direkt arkasında ayak. Ve ne yapmayacağım?
İçine su doldu.
Çay içiyoruz. Ve hala trafik. Hala.
Benim çakmağımı kim aldı?
Yanı kırma
Buluştuğumuz o yerde beklerim, ne olur gelmesen de. Şimdi ölürdüm uğruna, mı bu bana haksızlık değil mi? Ah gönlüm ah, bilmez bir daha sevgilim ya dönmez ki bir daha. Yazımız kara yazım.
Evet, buraya şimdi gireceğiz. Arabayı park ettik. İlk defa mola veriyoruz. Bolu tesisindeyiz şu an. Şöyle göstereyim size, gerçekten o kadar çok çeşit, o kadar <laughs> çok şey var ki çok şaşırdım. Çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Yani hep hediyelik eşyalar falan. Aziz, Aziz gel. Şöyle göstereyim. Benim yaptığım yolluklar. Şimdi çayımız gelecek. Çayla beraber bunları gömeceğiz.
Beş.
Mahvoldum.
Aa baba.
Yemeklerimizi yedik. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben uyuyordum. Eşim bir anda kalk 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 dedi. Kalktık, Çankırı'ya geldik. Şu an arkadaşının evindeyiz. Bizi misafir etmek istediler. Allah razı olsun. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ben uyuyordum.
Yo böyle güzel ya vallahi.
Arka tarafta iki tane daha var. Biri saman koyuyordu. Hala orada öyle duruyor da. Öyle şey koyuyoruz.
Ha?
Ardiye gibi kullanıyoruz.
Çok güzel. Benim kaynanamın da böyleydi de.
Çok orijinal değil mi?
Çok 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 severim ben böyle şeyleri. Burası da mutfak çok güzel. Çok, çok özür dilerim.
Çay bardağı çekmiyorsan televizyonun altında şeyden getireyim mi?
Verdim anladım. Uzağa mı gitmiş? Bir şey olmaz. Orası çok bir araba yok.
Yenge gel sen de ye. Gel gel.
Biz de daha kahvaltı yapmadık.
Siz de bizim gibi vallahi abi yapıştır gitsin ya.
Gelene hemen teyzemiz sağ olsun, kaynağımın bacısı oluyor.
Evet.
He.
Ekmek yapalım, cızlama derim.
Çok güzel valla.
Diyor.
Şimdi gidiyoruz, yemeğimizi yedik. Şimdi başlayacağız, yola çıkacağız. Evet, misafirlikten çıktık. Şimdi neredeyiz?
Samsun'a doğru gidiyoruz.
Samsun'a doğru gidiyoruz.
Aynen Çankırı'dayız ha hacı. Radardayız şu an, basamıyoruz maalesef.
Sıkıntı yok. Sağ salim varalım da. İçecekler alındı.
Bir atıldı.
İçecekler ısmarlandı. Teşekkür ederim beyefendi. Beyefendi, beyefendi.
Kim ben mi? Rica ederim, afiyet olsun.
Evet sen. İçeceklerimizi aldık. Yola devam. Yolculuk yapmaya devam ediyoruz. Şu an Amasya'dayız. Amasya'ya geldiysek ki ne yaparız İsa?
Amasya elması yeriz.
O zaman ağzındaki <laughs> dondurmayı sil. O yüzden biz de durduk ve bir Amasya elması yiyek dedik.
Evet.
Vallahi her yer çok güzel. Şimdi e, eşimin kuzeni elma almaya gitti. Geliyor.
Sen de onları yıkasana ya, su vardır abilerde ya. Su var mı abi sizde? Ha onu bir yıkasın sana da. Şey.
Evet, hijyen en önemli faktörümüz.
He ki su tut ki kirli yemeyelim.
Geliyor geliyor.
İşte o geliyor. İşte o geliyor.
Kolay gelsin.
İşte geliyor. İşte işte. Hızlı pırpırda.
Seviyorum ben.
Ya nasıl
Şimdi gidiyoruz yemek yemeye. Şu an saat dokuz buçuk. Ve neredeyiz şu an Erdal?
Köfteci Ali.
Erbaa'dayız, Tokat.
Tokat Erbaa'dayız. Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Bir yemek yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz.
Çok güzel olacak.
Evet, gidelim.
Hedefiniz sağdadır.
Allah Allah, gerçekten mi?
Hedefimiz sağdadır diyor.
İnanamıyorum ya. Sağda mı gerçekten?
Siri ne derse o.
Siri kim lan?
Siri değil, navigasyon işte.
Navigasyon kim ya?
Navigasyon mu?
Hadi gidelim. Geldik. Hadi gidelim bakalım şimdi. Köpek var. Ama korkmuyoruz çünkü sakin oluyoruz. Onlar bize hiçbir şey yapmaz. Ee, onlar dost canlısıdır. Evet. Gel bakalım koş. <laughs> Kaçma kaçma. Buradan gir. Otomatik kapı.
Alo.
Seni göremedi galiba. Dur. Açsanıza. Kapı bizi görmüyor. Aa.
Gözleri var mı?
Açılsana kapı. Evet, fedahilerimle gidiyorum. Nerede oturalım? Güzel bir yer seç bize. Şöyle güzel bir yerde oturalım. Bayağı büyük bir yermiş çünkü. Nerede otur? Hadi burada oturalım.
Aynen, aynen.
Şöyle gösterelim. Mezelerimiz. Salata.
Ben arabayı sürmeden yoruldum lan.
Çünkü o yan koltukta oturmadan da insan yoruluyor.
Yürüyerek yorul. Ee,
Lan biraz baksana. Ama ben de dedim
Şunun tadına bakacağım. Hı.
az ye az. Yavaş az.
Ben dedim ki.
Ben yerim. Gözlerin gitmiş.
Biliyorum yersin.
İyi, fedakar bir babası.
Uf, işte yoğurt. Ondan istedim.
Oo, çok iyi.
Şu yoğurt çok güzel. Eyvallah kardeşim.
Olursa bir şey
İşte çocuklara patates.
Patates benim lan.
Patates hepinizin.
Tamam, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Aldın mı? Eyvallah. Teşekkür ederim. Hacı ya nerede?
Evet, yemeklerin bitiş hali de bu şekilde. <laughs> Yedik, bitirdik. Şimdi şimdi çayımızı içiyoruz.
Allah razı olsun.
Buralarda toplanıyor. Şimdi biz çaylarımızı yudumlarken aklımıza neden tatlı yemeyelim dedik. Şimdi tatlı gelecek. Buranın kadayıf tatlısı o kadar güzel ki. Gelsin, bekliyoruz.
Güzel.
Ya gönder işte onları, evet.
Evet. Şöyle kadayıf tatlımıza geldi. Tadına bak.
Ya yiyeceğiz. Bu ne ya? Böyle bir şey.
Tadına bak bakalım nasıl.
Bakıyorum nasıl bir şey. Bekle.
Sana bundan sonra hiçbir şey almam bak, canımı sıkma.
Hmm.
Bunun tadı bayağı iyi.
On numara.
Bağırma. Bana ne?
Güzel.
Bağırma.
Abi kek daha yemiş daha. Üf.
İlk başta kö- kötü geliyor, sonra güzel geliyor.
Abi çok ağır tatlı ya.
Ben
Şu an hala gidiyoruz. Erzincan'a doğru gidiyoruz şu an. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ne az üç yüz kilometre var.
Az kaldı.
Varmamıza çok az kaldı. Şu an yine petrol ofisine geldik. Benzin dolduracağız. Bitmedi tam. Yani dün gece ikide çıktık. Şu an yarın ertesi günü saat dört. Yani e, Arife günü yola çıktığımız için tam yaklaşık on saat trafikte kaldık. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. on saat.
Millet bizi bekliyor ya.
Işık oğlum, gizli radar madar vardı.
Yok, gizli radar sana adam yüz on vermiş. yirmi beş hala para.
Uy.
Oğlum sakin ol, sıkıntı yok tamam. Hey. Elçi deme, elçi devrane. Kuru alat çeleka. Kuru ala tarayha itti boşka itti.
Şimdi kapının Erdal Bey ikisini Erdal Bey kullanma.
Ulan oğlum onda sıkıntı yok ya.
Hı? Yani değil mi?
Evet arkadaşlar, kocamın öve öve bitiremediği köyü. Evet.
Değil mi?
Aha. Kayınpeder. Korna çalsana.
Selam aleyküm. Ömer Tati keki. Özan selam aleyküm.
Dedi görüşürüz.
Geldik.
Şöyle gir ağacın dibine.
Çocuğu İsa'yı kaldırın.
Selamünaleyküm.
Kim? Kırmızı. Ha dede.
İnşallah. Şimdi canım.
Evet, bugünü de böyle bitiriyorum. Vlogu kapatıyorum. Çok yorgunum. Gerçekten.